Şimdi yanımızda TİAD Başkanı Murat Bey var. Merhaba Murat Bey.
Merhaba.
Murat Bey, şimdi sanayide dijitalleşme, teknoloji kullanımı gerçekten çok önemli. Ve bu teknolojilerde kullanılırken en önemli başlıklardan bir tanesi verimlilik. Verimlilik artışı acaba nasıl oluyor şu anki günümüz teknolojileri birlikte?
Yani teknolojiyi yakından takip etmemiz ama sadece bakmamız değil, onu bir de görmemiz ve uygulamamız gerekiyor. Biz bu fuarın içerisindeki konsepti dijitalleşme dedik. Ama dijitalleşmedeki esas odağımız verimlilik. Çünkü biliyorsunuz Türkiye'de bir verimlilik sorunu var. Yoksa biz dünyanın en çok çalışan 3. ülkesiyiz. Singapur ve Kore'den sonra. Veriler bu yönde söylüyor ama verimlilik konusunda çok aşağılardayız. Şimdi bu fuarda biz şöyle bir şeye odaklandık. Dijitalleşmede ya da burada gelip göreceğiniz teknolojilerde günde 1000 parça üretirken eğer burada günde 1200 parça üretebilecek bir teknoloji, bir takım, bir ölçü aleti ya da bir makine gördüğünüzde bunu 300 günle 300 iş günüyle çarpın, bir de bunu 10 yılla çarpın. O size hem dünyadaki rekabetinizi kolaylaştıracak o verimlilik, hem de bir yandan da aldığınız makineyi size bedavaya getirecek. Dolayısıyla bu fuarda gelip görecekleri şeyler sadece ve sadece makineler değil. Yüksek bir teknoloji görecekler, ileri üretim teknolojileri görecekler ve fuarın ve sektörün içeriğin ne kadar geliştiğini de görecekler.
Kesinlikle. Tabii şimdi Murat Bey, dijitalleşme denilince pek çok farklı özellikle üretimde konu başlığı geliyor. Mesela bunlardan bir tanesi dijital ikizler, sanayide yapay zeka kullanımı gibi, makinelerde yapay zeka kullanımı gibi pek çok farklı başlık geliyor. Acaba bu fuardaki trendlere siz baktığınızda kendi açınızdan hangi trendleri görüyorsunuz?
Yapay zeka zaten hayatımızın içinde. Bence yapay zekadan bir korkmayalım. Yapay zekanın üstüne gidelim, öğrenelim. Şimdi burada bir sürü robotlar göreceksiniz. Siz de gezerken bu robotlar sizin elinizdeki işi almayacak. Siz bu robotları programlayacak yine bir adam. Bu robotları uygulayacak, kuracak, çalıştıracak, bakımlarını verecek yine bir insan. Yani aslında yeni iş kolları çıkıyor. İşin dijital tarafına geldiğimizde de dijitali birazcık açalım. Buradaki tamamen verimliliğe yönelik bir dijitalleşme. Ben sizin ya da bir sanayicinin yeni yapacağı bir üretimi bana parçayı getirecek. Diyecek ki ben bu parçayı üretmek istiyorum. 8 milyon, 10 milyon adet yıllık. Bana bununla ilgili bir çalışma yapar mısın? Bu birazcık şansa kalıyor ama dijital ikizde öyle olmuyor. Yatırımcıyı yani sanayiciyi biz önden koruyacağız. Yani yanlış yatırım yapmasını, yanlış makine almasının hepsinin önüne geçeceğiz. Bu da tabii direkt olarak sizin verimliliğinize ya da bizim verimliliğimize yansıyacak.
Murat Bey, gerçekten teknolojideki baş döndürücü gelişmeler sanayide, üretimde kendisini daha da fazla gösterecek gibi ben bunu anlıyorum. Çok teşekkürler, programımıza konuk oldunuz.
Ben çok teşekkür ederim. Hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Hoşça kalın.
Şimdi yanımızda TÜYAP Fuarlar Yapım AŞ Genel Müdürü İlhan Bey var. Merhaba İlhan Bey.
Merhabalar.
İlhan Bey, gerçekten üretim teknolojilerinin nereye gideceğini, geleceğini bu fuarda çok net bir şekilde görüyoruz. Ben şöyle başlamak istiyorum İlhan Bey. Şimdi baktığımızda üretimde dijitalleşme en önemli konu başlıklarından bir tanesi ve fuarda da bunu fazlasıyla görüyoruz. Yeni nesil teknolojileri görüyoruz üretim alanında. Acaba bu yılki fuarda en önemli trendler sizce neler?
Şimdi bu fuar birçok sektöre tetikleyen, birçok sektörde faaliyette bulunan, üretim yapan firmaların ihtiyaç duyduğu makineleri üreten makineler.
Evet.
Burada sergileniyor. Klasik tabiriyle takım tezgahları fuarı.